Kardeşlerim, iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek. Yumuşak, ılık bir yaz akşamı gibi inecek ağır yeşil dalların ardından rahatlık. Kardeşlerim, biraz daha sabır, biraz daha sabır. İnat, dikkat, temizlik, evde istirahat. Bütün dünya çözüm bulup yok edecek virüsü. Umutluyuz dünya kardeşlerim. Sona erecek virüsün gücü. Bilim ve insanlar kazanacak. Kalkacaksınız yatağınızdan, koruma altından. Sıfır yaşında olun, ilerlemiş yaşında fark etmez. Biz bir bütünüz. Umutsuz olmayın kardeşlerim. Kapının arkasında bekleyen çaresizlik değil hayat bize kardeşlerim. Sizin yerinizde hepimiz olabilirdik. Kalkacaksınız yatağınızdan, karantina altından. Kapının arkasında sizleri bekleyen cıvıl cıvıl dünya var kardeşlerim. Özgür olarak istediğiniz yere gideceksiniz. Tuzun, ekmeğin, güneşin tadını zevkle tekrar tadacaksınız. Kardeşlerim, sararmış limon, mum gibi erimek, kof bir çınar ağacı gibi sarsılmak. Kardeşlerim, biz ne limon ne çınar ağacıyız. Biz insanız çok şükür, çok şükür insanız. Birlik olup sabırla yok edeceğiz virüsü. Sabır, sabır, selamet kardeşlerim.